Kurban etlerimin kemiklerini, bet, iri kemikler oluyor ya böyle şekilsiz şekilsiz. Onları böyle haşladım iyicene. Şöyle çok olmasa da etleri var gene. Bu değişik malzemeler var. Bunların adlarını bilmiyorum ama sert beyaz elikler var. Bunlar kelle paça çorbası olarak diye tasarladım. Böyle sıyıracağım bunları inşallah. Da işim var yani bunlarla. Ondan sonra burada da sularını ayırdım. Bakın yedi yüz elli mililitre kavanozlardan dört tane çıktı. Fazla koydum ki daha çok kullanabileyim suyunu. Etli yemeklere katacağım ya da pilavlara vesaire. Bana kalmış artık bunu nerelere kullanmam gerektiğini. Bakın nasıl vakumlamış, görüyor musunuz? Çökün, çöküntüyü. Kapaklarını sağlam olduktan sonra en ideal saklama şekli kavanozdur. Kavanoz şifadır. iki milim hatta üç milim içeriye çökmüş. Kavanoz şifadır dedim çünkü kavanoz kristaldir, candır, o yüzden şifadır. Ve size e, bu fikri de söyleyeyim. Şimdi bu etlerin yağları, şey suları yağlı olduğu için yağ gelip kavanozun ağzını tıkıyor. Hava almasını engelliyor. Bu da ayrıyeten farklı bir tane daha koruma şekli oluyor. Hem vakumlamış oluyor hem de hava almıyor. Hiçbir şekilde zehirleme yapmaz.